Senin de hiç sevmediğin gibi bıçaklar, silahlar, kanlar ve yaralar havalarda uçuşurken en
Senin bir yanlışın yok. Yanlış olan biziz. Hakkını helal et.
Haram olmasın, helal olsun.
düşler ve düşler havalarda uçuşurken kırgınım sana ben, yalnız beni değil
Sağ ol.
Gönlün falan kaymadı değil mi bu kıza?
Tövbe de yenge ya.
kendini de kandırmışsın. Kırgınım sana ben, üstelik bu ana dek hiç kırılmadığım gibi.
Özür dilerim ben Rum kızı.
Ben gökyüzünü tutamam, yıldızları çalanlar var bu karanlığın sebebi onlar.